K H E K diye bir dernek kurduk biz gençler. Kahramankazan Eğitim Kültür Derneği diye. Bu dernek üzerinden dört sene önce öğrencilere burs vermeye başladık biz. Biz buna başladığımızda inanın burs verdiğimiz çocukları, gençlerimizin yüzünü yılda iki defa görüyorum ben. Yani bu işi yaparken e, dünyalık bir beklenti içerisinde değiliz. Sizlerin buraya gelmesi, burada kalması, burada mutlu bir şekilde ailelerinizin gözünün arkada kalmayacak şekilde buradaki imkanlarla sizlerin buluşturulması bizim için çok büyük bir mutluluk vesilesidir gençler.